Merhaba, ben İrfan Öz. Bugün çok önemli videoda seninle beraberim. Eski sevgiliyi şaşırtmak, eski sevgiliyi etkilemek ve eski sevgiliyi geri döndürmek istiyorsan ona o mutsuz bir şekilde yaklaşmaktan ziyade kendi mutluluğunu eline almış, ona onsuz da yaşayabildiğini gösteren bir insan imajı çizmen lazım. Ben sensiz ölüyorum, ben sensiz nefes alamıyorum, lütfen bana geri dön. Ben açıkçası senle varım, sen olmadığında ben yokum diyen cümleler, bu tavırda olmamalısın. Bunların hepsi eski sevgili iter senden ve onu daha çok kendinden uzaklaştırırsın. Eski sevgiliyi geri kazanma benim uzmanlık alanım. Bu konuda sana yardımcı olabilirim. Eski sevgiliyi şaşırtan, etkileyen bütün davranış şekillerini yüzlerce, binlerce kişiyle çalışmış, hayatımda uygulamış ve ben aktif olarak sahada olan bir insanım. Eski sevgilimi daha geçen ay kazanmış bir insanım. Geçen yıl kazanmış bir insanım ve bunların hepsinin nasıl olduğunu, etki, tepkinin neler olduğunu, eski sevgiliyi şaşırtan, etkileyen, onu şok eden davranışların hepsini video kursumda, bireysel danışmanlıkta ve sesli kitapta söylüyorum. Bu saatten sonra artık ona onsuz yaşayabildiğini göstermelisin. Acı çekerek, ağlayarak, kapısına giderek, yalvararak hiçbir şeyi geri getiremezsin. Eski sevgili buna şaşırmayacaktır. Onun beklediği şey tam olarak o. Sen onun beklediği davranışları sergileyerek onu geri kazanamazsın. Çünkü o beklediği davranışları ona sergilersen kendisinin haklı olduğunu düşünecek. Yani bak ben haklıydım, onu terk etmekle ne kadar haklıymışım, sürünüyor, işte hiçbir şey yapamıyor, bensiz bir hiç diyecek senin için. Bunu kendine yakıştırmamalısın. Birinin peşinden ağlamamalısın, yalvarmamalısın, ayaklarının üzerine sağlam durmalısın. Onu geri kazanmanın yolu güçlü, çekici bir duruş, özgüvenli bir duruş. Onu geri kazanmanın olmazsa olmazlarını sana bu YouTube videolarından, sesli kitaptan, danışmanlıktan falan kursumda hepsinde anlatıyorum ve artık buna da bir son vermen gerektiğini düşünüyorum. Yani çok fazla da bunu uzatmaman gerekiyor. Yani bu sonuçta bir ayrılık yaşandı. Bu ayrılığı da böyle çok fazla uzatmadan işin içinden artık çıkılamaz noktaya, bir hastalıklı noktaya getirmeden bir takım önlemler almamız gerektiğini düşünüyorum ve buradan aşağıdan WhatsApp'tan bana ulaşıp bunların neler olduğunu, hangi adımları atman gerektiğini en kısa, en kestirme yolundan öğrenerek ilişkiyi artık bir şekilde böyle dengeli bir noktaya getirmek. Eğer ki kopmuşsa, bitmişse, çürümüşse zaten bizim bir şey yapacağımız bir şey yoksa ben görüşmelerde zaten bunu da söylüyorum ama ilişki içinden her ilişkinin mutlak suretle geri kazanılması noktasında atılması gereken adımları mutlaka vardır. Senin de ilişkinde belli bir adımları attıktan sonra Eski sevgili geri döndürme konusunda başarılı olabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü bana gelen 100 kişiden sadece belki bir tanesinde, iki tanesinde işte onu geri kazanmamız çok zor. Çünkü yani yıllar geçmiş, ne bileyim böyle artık karşı taraf başka bir ilişkiye başlamış. Başka ilişkiye başlamaktan ziyade artık nişanlanmış, evlilik yolunda adımlar atmış. Böyle şeyler de oluyor ama eski sevgili %99 oranında geri kazanabiliriz, geri getirebiliriz ve bu noktada başarılı olabilirsin. Yani bu olayı böyle çok fazla uzatarak artık acitasyonla, depresyonla, ne bileyim böyle agresif tutumlarla olayı çok fazla büyütmene gerek yok. Sadece yapılması gereken bir takım şeyler var, bir takım hamleler var. Yani ilişki evet çok önemli senin için. Güzel bir ilişki bitti. Acı çekiyorsun. Bunu anlayışla karşılıyorum ama dünyanın sonu gelmedi. Bir tek sen terk edilmedin ve bu noktada atılması gereken adımları attığında da onu geri kazanacaksın. Sonuçta olabilecek en kötü şey bir ayrılıktı ve oldu. Bundan sonrası için artık üzülmene gerek yok. Onu geri kazanma ihtimalini ele alıp onu geri kazanmak için bir takım hamleler yapmaktan bahsediyorum kursumda, bireysel danışmanlıkta, sesli kitabımda ve bunlara bence uygulamalısın, hayatına adapte etmelisin ve bu noktada adımlar atmalısın. Yanlış adımlar yanlış sonuçlar doğurur. Yanlış sonuç da açıkçası senin acı çekmene, yarın öbür gün pişman olmana neden olur. Bunu olmasını istemiyorum. Senin gerekeni gerektiği yerde, gerektiği kadar, gerektiği zamanda yapman lazım diye düşünüyorum. Bu noktada sana sesleniyorum. Bu uzak olduğum bir konu değil. Çok fazlasıyla çalışmalarım var, görüşmelerim var. Yıllardır bu işi yapan bir insan olarak sesleniyorum ve artık bu acıya, bu kedere, bu öfkeye, bu sinire, bu ya da egoya bir noktada son vermemiz gerektiğini çok iyi biliyorum ve sana o yüzden sesleniyorum. Aşağıdan WhatsApp'tan bana ulaşıp bu konuyla ilgili bilgi alabilirsin. Başka bir videoda, başka bir günde görüşmek üzere. Ben İrfan Öz.